Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden tayyiben mübareken fihi cezilen cemilen daimen bi devamülkillâhi ve lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah. Ve salatu ve selamu ala seyyidina nebiyyina hadina ilallah, da'ina ilallah, şefi'ina indallah, Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve ashabi ecma'in ve tabi'ine lehum bi ihsan ila middin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, şu mübarek akşamda şurada yapılmış olan vaaz, vaaz-ı nasihatlardan, okunmuş olan Yasin-i Şeriflerden, Sure-i Şeriflerden, Ya Rabbi hasıl olan sevab evvelen bizzat, Hace-i Kainat, Sultanül Enbiya, Burhanül Esfiya, Muhammed-i Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin aziz, latif, pak mücella ruhu şeriflere sen vasıl eyle Rabbi. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed olarak bizlere Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yakışır ümmet olmayı bizlere nasip eyle. Onu üzmekten, darıltmaktan, mahcup etmekten, mahzun etmekten hepimizi muhafaza eyle. Adem Aleyhisselam'dan kıyamet sabahına kadar gelmiş olan bütün peygamberlerin, bütün ümmetlerin, bütün insanların, meleklerin ve Rabbimizin huzurunda işte ümmet olsa olsa ancak böyle olurdu dediği ümmetinden olmayı bizlere nasip eyle. Saniyen Adem Aleyhisselam'dan bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar gelmiş geçmiş bütün peygamber efendilerimizin de ruhlarına tek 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 hediye edelim sen vasıl eyle. Salisen tabi'in, tebe-i tabi'in, eymeyn müçtehidin, Rıdvanullahi Teala Hazret'in ervan tek tek sen vasıl eyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Hazreti Ebubekir Efendimiz'e ve Efendi Hazretlerimize kadar gelmiş olan bütün meşayih-i kiram efendilerimizin de ruhlarına Efendi Hazretlerimizin ruhaniyetini eylediysen vasıl eyle Rabbi. Ya Rabbi, hayvanatın dahi şu mübarek günde oruç tuttuğu, şu günde tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eyle. Kılmış olduğumuz namazlarımızı kabul eyle. Yapmış olduğumuz ibadetleri dergâh-ı izzetine makbul eyle. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz bütün ibadetleri sadece ve sadece senin rızan için yapmayı nasip eyle. Riyadan, gösterişten, kibirden, ucuptan hepimizi muhafaza eyle. Ya Rabbi, Elimizi açtık ya Rabbi. Kapına geldik ya Rabbi. Boynumuzu büktük ya Rabbi. Başka gidecek, gidecek kapımız yok ki ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi, lütfen, keremen, ricaen ya Rabbi, dualarımızı makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, öyle hatalarımız var ki, öyle günahlarımız var ki, sen bizi gördüğün halde bile bile kasıtlı bir şekilde yapıyoruz ya Rabbi. O hataya düşüyoruz ya Rabbi. Çünkü nefsimize uyuyoruz, şeytana uyuyoruz ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi be. Kurtarabilirsen, kurtaracaksan ancak sen kurtaracaksın. Şu bilinen, kendimizce bilinen şu hatalardan bizleri kurtar ya Rabbi. Tekrar tekrar işlemekten bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Göz açıp kapayıncaya kadar nefsimizin, şeytanın eline bizleri düşürme ya Rabbi. Ya Rabbi hastalarımız var acilen, ya Rabbi şifalar ver ya Rabbi. Dertlerimiz var, deva, dertlilerimiz var, acilen devalar ver ya Rabbi. Ya Rabbi şurada bulunan kardeşlerimizin ya Rabbi kalplerinden, gönüllerinden geçen bütün hayırlı muratların tamamını sen ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi senden seni istiyoruz ya Rabbi, seni bize ikram eyle ya Rabbi. Seni anlamak istiyoruz ya Rabbi, seni bilmek istiyoruz ya Rabbi, seni yaşamak istiyoruz ya Rabbi. Seni anlamayı bizlere nasip eyle, seni bilmeyi bizlere nasip eyle, seni yaşamayı ve yaşatmayı bizlere nasip eyle. Dostlarının kontrolünde nasıl anlamamız gerekiyorsa, nasıl bilmemiz gerekiyorsa, nasıl yaşamamız ve yaşatmamız gerekiyorsa, onların yüzüsü hürmetine bizlere ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi geçmişlerimize rahmet eyle, kabirlerini purnur eyle, makamlarını cennet eyle. Bizler de onların haliyle hallendiğimiz zaman, yani kabire konulduğumuz zaman, o anı anlamayı bizlere nasip eyle. Arkamızdan bizleri anacak, bizleri hatırlayacak, bizlere en azından bir Fatiha okuyacak, Yasinler okuyacak, salih ve saliha evlatlar yetiştirmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi şu akşamları, şu geceleri bizlere ikram ettin ya Rabbi. Ne olur hakkıyla ihya edenlerden olmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi Efendi Hazretlerimizin vücudu şeriflerine sıhhat, afiyet nasip eyle. Ya Rabbi onu dünyada, kabirde, cennette dahi başımızdan, yanımızdan, eteklerinden bizleri ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi bizim gibi insanlara, Ya Rabbi bizim gibi insanlara şu kapıyı, şu dostlarını, şu kıymetli zatları nasip ettin ya Rabbi. Sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Yanındayız, uzaktayız ya Rabbi olmaktan hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Onları güzel anlamaktan, onları güzel, onlardan güzel istifade etmekten bizlere ya bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ne olur ya Rabbi lütfen keremen yapmış olduğumuz şu dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle Rabbi. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
F M haber nokta com.